Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman'dan ve Can Yaman'ın eski sevgilisi Diletta Leotta'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Yepyeni bir davete katılan Can Yaman'dan yepyeni kareler gelmeye devam ediyor ve Can Yaman'ın yeni görüntüsünü ve sevgilisini görenler şaşırdı. Sizler için de en özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Can Yaman kendi kitabını da hayranlarına verdi ve kendi imzaladı. Çok güzel işlere imza atan Can Yaman'dan en son kareleri ve yaptığı röportajdan olan görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz.